Bir tane müşterim aradı. Akşop programı ne kadar olduğunu sordu. Dedim 800 lira. Dedi Trendyol'da dedi 300 liraya satılıyor dedi. Dedim bizim Trendyol'da satışımız yok. Linki atar mısınız dedim. Linki attılar müşteri. Baktım ki Hakan Medya, şurada yorumlar kısmından göstereyim. Şu Dikko diye bir mağaza bizim programımızın korsanını satmaya başlamış. Buradan yola çıkarak şimdi iki paket halinde eklemiş. Bakın burada göreceksiniz. Bu bizim programımız. Buradan yola çıkarak biz programımıza bir mesaj yolladık internet üzerinden. Yasal işlemlerin başlatılacağına dair. Ondan sonra bu Hakan Yiğit Bey bize Trendyol'da biz de bu ürünleri satışa açtık e-esnaf mağazamız olarak. Hakan Bey de bizim uyarımızı almış olacak ki Trendyol'dan bize soru kısmından şu cevap soruyu soruyor. Program ile ilgili yasal süreç var ve biz kapattık stoklarımızı, siz de kapatınız, kapatmanızı öneririz diye soru soruyor bize. Buradan yola çıkarak ben buradaki mesajı Hakan Yiğit Bey'in numarasına şu görüntüyü yolluyorum attığını ve Hakan Bey'i bilgilendiriyorum burada. Gördüğünüz gibi. Hakan Bey cevap veriyor. Olayı aslında kabul ettiğini görüyoruz burada. Burada normal yazışmalarımız var gördüğünüz gibi. Bu yazışmalardan sonra Hakan Bey beni arıyor. Telefonla da yaklaşık 7 dakika falan konuşuyoruz. İşte sadece diyor 35-36 paket sattık diyor vesaire. Ben soruyorum, o en fazla o kadar diyor. Hakkıma girdiğini söylüyorum vesaire. Bana 3000 lira gibi bir fiyat teklif etti. Ben bunu kabul etmedim. Dedim normal şartlarda senin eline geçen para 8500 lira. Bundan fazlasını da satmış olabilirsin düşüncesiyle ben ona 10.000 lira istedim hakkım olarak. O kabul etmedi. Avukata veririm daha iyi olur dedi. Avukata veririm daha iyi olur dedi. Ondan sonra Konu öyle kapandı. Sonra Bionluk.com diye bir site var. Burada bir müşterim soru sormuştu. Oraya bir girip bakayım dediğimde şurada bir de yazılımla alakalı bana uygun alıcı istekleri diye bölüm var. Buraya girdim. Önüme direkt Hakan şöyle isimde şöyle bir istekte bir şey çıktı. Bakın, kurulum setup dosyası değişiklik. Merhaba, exe dosyamız var. Bu dosyanın içi açılıp bazı yazı ve linkleri değiştirilecek ve tekrar exe setup haline getirilip teslim edilecek. Bunu yapabilir misiniz? Bakın burada dosyayı vermiş. Şimdi dosyayı indiriyorum bakın. <clears throat> Konuşmamızdan bir gün sonra böyle bir işe kalkışmış. Yani programımızın, kırılmış programımızın içindeki bazı şeyleri de ekstradan değiştirme ile alakalı bir hacker'dan destek istiyor. Bakın dosya indi. Dosyanın içini açıyorum. Bakın dosya burada. Hakan, Hakan dosya. Bakın Akshop. Bizim programımızın ayrıyetten içinde değişiklik yapılmasını istiyor. İsimlerin değiştirilerek tekrardan satışa açmayı planlıyor. Burada ben Hakan Bey'le geldim. Hakan Bey'e bir işi yapacakmış gibi mesaj attım buradan. Bakın. Merhaba, kurulum setup dosyası. Burada Hakan Bey'i şu an benim olduğumu bilmediği için normal dışarıdan bir yazılımcıymış gibi <clears throat> yazışmalarımız var. Dosyayı buradan tekrar yolluyor. Bakın dosya indir. Yine aynı dosyayı atıyor bana buradan da. Burada bir an önce yapılmasını istiyor bu işlemin ve 2000 lira bu iş için veriyor.
Bunlarla alakalı benden bir cevap bekliyor. Bununla alakalı biz yani şikayetçiyiz. Bundan her türlü tazminatımızı istiyoruz. Bizim Trendyol'dan ne kadar şu an görüntüde 35 ta, şey 30 tane gibi bir yorum var. Ama ürünü alıp yorum yapmayan müşteriler de var. Gerekirse Trendyol'dan bu işin raporları istenebilir mahkeme kararıyla ne kadar sattıysa. E, durum bu şekilde. Ben yine kayıt etmeye devam edeceğim.